Selam durur Fransız General Guro. Siz de selam durun der yanındakilere. Ama biz Fransızız efendim. Bu der öyle bir asker ki düşmanını sırtında bize kadar getiren ahlakın sahibi. Bu asker selamlanır der. Kardeşlerim, ahlak her şeyin üstünde gelir. Biz tabi dine bakarken de ahlakı çoğu zaman basit görüyoruz. Yani bir namaza önem verdiğimiz, bir orucun neler bozduğunu, neler bozmadığını, ya bu kadar yıl geçti, hala millet denize girmek oruç bozar mı? Sakızı çiğnemek oruç bozar mı? Bizim hocalar söylemekten usandı, bizim millet sormaktan usanmadı. Hala soruyorlar, sakız orucu bozar mı? Değerli kardeşlerim, kıymetli dostlar, ahlak konusularda, konuları da aslında çokça konuşulmalı. Bir insan çocuklarına ibadetleri öğretmesi gerektiği gibi anne babaların aynı zamanda çocuğuna yalan söylememesi gerektiğini, başkasının hakkına el uzatamayacağımızı, ahlaki konuları, tamam mı? Ahlak konularını mutlaka öğretmeliyiz. Çünkü din sağlam bir zemin üzerine oturulursa en güzel şeklini ortaya kor. Siz heyelan bölgesinin ortasında en güzel müteahhite, en güzel taşlardan bina yapsanız ne olacak? Heyelan bölgesi uçar yani. Ahlakı bozuk bir insanın üzerine ibadetleri yüklemek de heyelan bölgesinde ya da deprem bölgesine bina yapmak gibi bir şeydir. Sel yatağının önüne bina yapmak gibi bir şeydir. O ibadetleri bir kötü, özür diliyorum, ahlaksız bir hareketimiz bir ömür ibadetlerimizi yıkar götürür. Selin binaları yıktığı gibi. Demek ki ibadetlerimizi öğreneceğiz ama ondan daha önemlisi sağlam bir ahlak sahibi gençlik. İşte şehadet ruhu bize Allah'ın yanındakine talip olup, Allah'ın vaat ettiklerine talip olup, dünyayı hiç düşünmeden, gerektiğinde canımızı vereceğimizin şuurunda olmak. Nasıl büyük bir şuur biliyor musunuz? Yani siz önümüzdeki pazar maç seyredemeyeceksiniz, şehit olursanız. Bak neler yapamayacaksınız. Şehit nelerden vazgeçiyor. Siz yeni çekilecek dizilerin yeni bölümünü izleyemeyeceksiniz. Yeni yazılım programlarını göremeyeceksiniz. Hocam bunlar ne var? Dur bakayım, geliyor.
Çocuğunuzun doğum gününü bir daha kutlayamayacaksınız. Kızınız gelin olurken onun koluna girip onu gelin gideceği arabaya kolunuzda götüremeyeceksiniz. Siz bir daha bayram sabahında bayram namazına komşularınızla bayramlaşmaya gidemeyeceksiniz. Şehit olmak her şeyden vazgeçmek, biliyor musunuz? Yani bazen biz konuşuyoruz, ben bu vatan için otuz yılımı verdim. Ne otuz yılını verdin? otuz yılını verdin, emekli oldun, maaş alıyorsun. Kime ne numara yapıyorsun sen? Ya şu şehitlerin, gazilerin yanında insan konuşurken biraz daha haddini bilecek ya. Bol keseden konuşuyoruz bazen konuşurken. Ne, ne otuz yılını verdin? Bir ay bedava çalıştık mı? Ne çalıştıysak Allah'ın verdiği kadar, takdir edildiği kadar, kadromuz kadar, derecemiz kadar, işçiysek işçiliğimiz kadar karşılığını aldık kardeşim, iyi kötü. Şehit, hocam şehitler, şehitler her şeyden vazgeçti. Rütbeden vazgeçti, hayattan vazgeçti. Bir tek şehit mi can veriyor? Bir tek şehit mi can veriyor? Bir ev gidiyor, bir ev. Annesi oğlum diyor, yüreği yanıyor. Gelin kızımız Ahmet'im doyamadım, dört evliydim diyor. Beş yıllık evliyiz çocuğumun babası diyor. Doyamadık birbirimize diyor. Bundan vazgeçiyor. Kolay mı zannediyorsunuz? Şehadet ruhu yüce bir ruhtur. Aynı zamanda gaziler de öyledir. Ben şu anda yaralı olan bütün gazilerimize, vatan için, din için, bu millet için, ümmeti Muhammed için hayatını ortaya koymuş. Teröre karşı, sınır ötesindeki çeşitli çarpışmalarda ve on beş Temmuz gazilerine ve daha nice Allah yoluna, vatan yoluna gazilerimiz varsa, Allah'ım mübarek cuma gecesidir. Şifalar ver ya Rabbi. Allah'ım şu anda ameliyatlarda, şu anda tedavilerde, yoğun bakımlarda senden yardım bekleyen kardeşlerimize ne olur ya Rabbi hayırlı şifa ver ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, her şey senin elinde. Her şey senin elinde. Gencecik subayımız vurulmuş, dua bekliyor Yasin kardeşimiz. Allah'ım hayırlı şifa ver ya Rabbi. Sen kurtar ya Rabbi. Yavrularına, ailesine bağışla ya Rabbi. Daha niceleri, bütün niceleri bizim için. Bak biz burada rahatça oturuyoruz, konuşuyoruz değil mi? Bol bol. Güzel laflar ediyoruz, efendim din anlatıyoruz. Hep onlara borçluyuz. Allah'ım sen onlara rahmet eyle, sen onlara şifa nasip eyle. Kıymetli kardeşlerim, Sümeyye anamız şehit olduğunda Peygamber Efendimiz çok üzüldü. Üzülmez mi? Aleyhissalatü vesselam duydu ki Sümeyye'yi vurmuşlar, şehit etmişler. Hançerle yüreğine saplamış. Elindeki mızrağı diyelim. Hazreti Sümeyye'yi bırakmamışlar. Bir de ayaklarını iyice bağlamışlar devenin kuyruğuna. Bir devenin kuyruğuna da şu iki elini bağlamışlar. Develeri birini şu yanını çekmişler, birini bu yanını çekmişler. Develeri hızlıca çekince kadıncağız o rahmetli az önce can vermiş Hazreti Sümeyye, üç gündür çölde aç, susuz, bitmiş vücudu. Ne işkenceler, ne hakaretler, ne dayaklar, dininden dön diye, Muhammed'in peşini bırak diye neler yapmışlar. Mekke dönemi, zayıf yıllar. Hazreti Sümeyye'yi böyle ayrı ayrı yönlere çekince develeri şu göbeğinden pat diye ikiye bölünmüş Hazreti Sümeyye. Ya bir tek bizim asfaltlarımızda darbe gecesinde hanım kardeşlerimiz iki parça olmadı. Sümeyye de iki parçaydı. Ve biliyor musunuz, o ipinen deve kuyruğuna bağlanmış Hazreti Sümeyye'nin elleri, bir taraftan da ayakları sokaklarda sürüklendi. Üç gün. Niye? Muhammed'in dinine kimse girmesin diye. Bu şehadetin derecesini düşünebiliyor musunuz? Üç gün sonra artık bıktılar, utandılar. Üç gün yerlerde sürüklenen bir cenaze neye benzer? İnsanlıktan çıkardılar rahmetli Sümeyye annemizi. Paramparça ettiler. Hazreti Sümeyye'yi bıraktıklarında Müslümanlar bir avuç daha, çok azlar. Peygamber Efendimiz Müslümanlarla geldi, onları getirttirdi. Mekke-i Mükerreme'de bir boş araziye çukur kazdırdı. O zaman böyle cenaze namazları, cenazenin kefenlenmesi, şu bu, bu tür İslami emirler henüz daha gelmedi. O zaman Mekke dönemi daha. Hazreti Peygamber onları bir çukurun içine mezar kazıp mezara gömme İslam'dan önceki bir adettir. Hatta Kur'an-ı Kerim'de geçer, Adem peygamberin oğlu Habil'i öldürünce kardeşini bir karganın karga ölüsünü gagasıyla, ayağıyla mezar kazıp cenazeyi toprağın çukuruna gömüp üstünü toprakla örttüğünü görüyor. Hazreti Adem'in katil olan oğlu mezarı ondan öğreniyor. Ondan sonra bütün insanlar Adem'den bugüne ölülerini toprağa koyuyorlar. Bakmayın şimdi yakanlar makanlar çıkıyor, başka başka şeyler çıkıyor. Bir acayip tipler çıktı. Cenazemi diyor yaktıracağım diyor. E yaktırınca ne olacak? Yani Allah yakılmasını doğru bulsaydı Peygamberimiz onu da tavsiye ederdi. Değerli kardeşlerim, hatta ben Müslümanım ama cenazemi yaktırmak istiyorum diyene de rastladım ben. Tuhaf değil mi? Müslüman böyle der mi ya? Sen o zaman sen Müslümanlığı hiç öğrenmemişsin. Müslüman, Hazreti Muhammed Mustafa'nın bıraktığı sünnete saygılı olan insandır. Peygamber Efendimiz cenazeleri toprağa gömmüş mü? Gömmüş. Onların başında telkinde bulunmuş mu? Bulunmuş. Onlara cenaze namazı kıldırmış mı? Kıldırmış. Kefenlemiş mi? Kefenlemiş. Bize bunu yapmak düşer. Başkasının adetleri, dinleri kendilerine ait. Hangi dinden olan nasıl inanıyorsa öyle yapsın. Ama biz Müslümanız. Müslüman kendi dinine uygun olanı yapar. Şehitler gerçek, din için, vatan için can veren, vurulan, vurulduktan sonra da bir namaz vakti içinde can veren şehitler Peygamberimiz zamanında kardenmeden elbiseleriyle gömüldü. Neden? Onlar o halleriyle kalkacaklar mahşer günü dedi. Ama bir müddet yaşayıp şehit olanlar yıkandı, kefenlendi, sonra defnedildi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.